Arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hemen videomuza geçelim. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Görevler yapacağız. Kupa kasacağız. Hemen bir uyarı geçeyim. Abone olmayı unuttuysanız abone olun. Like atmayı da unuttuysanız like da atın. Hepinize iyi seyirler. Şimdi bütün karakterlerden oynamak istiyorum ama çok da zamanım yok. Ondan dolayı yeni gelen karakter Zeyong'la oynayacağım.
Pitch perfect performance. Singing King is ready to swing.
Çift hesaplaşma. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Eğer bu videoya yirmi like gelirse
My love is battlefield.
bunun P U B G videoları da gelecek ve futbol videoları da gelecek. Şu an Alos'u da geçeyim. Her gün video geç gelecektir ortalama. Sadece işim çıkmazsa gelmeyecektir. Haberiniz şimdiden olsun.
I should have stayed in accounting. Come into my fiery heart. Second place is still respectable. Time for triumphant melody.
Saniyede adam öldürüyorum. O kadar kolay bir şey yok.
The stage is set.
Minecraft videoları da gelebilirdi ama Minecraft alamıyorum maalesef. Ailem izin vermiyor tekrardan. Ondan dolayı böyle videolar gelecektir.
Sorry for you all, rehearsal.
Haberiniz olsun. Paralı oyunlar yüklenmeyecektir.
Time for triumphant melody.
Kenji bile öldürüyorum. Ben neyim böyle?
More energy, more footwork for my fans.
Ne? Ne? Ne?
Love has left, but I still fight.
Kaç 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 kaç. Hı. Hop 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 hop. Sen de öldün. Hop.
All will come and hear.
Öleceksin. Yes. Bu maçı da kazandık.
Sing when you are winning. Go to sea, will to win.
Tekrar oynayacağım. Brawl Stars videolarımı Y B C'den özenip çekiyorum ki haberiniz olsun.
My love is battlefield. Sing when you are winning. No, my dream can end here.
Videonun sonunda Supercell I D'mi de göstereceğim. İsteyenler arkadaşlık isteği gönderebilir.
For my fans. This is our moment. My life, my moment.
Ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz. Kaç kaç kaç. Ölmek yok, öldürmek var.
Love has left, but I still fight for my fans.
Öl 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 öl. Yes. Ama ben öldürmedim. Kilimi çaldım. Bak şurada. Öl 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 öl.
This is our moment. I should have stayed my fans.
Öl öl öl. Öl. Yes. Kaç kaç.
This was just a rehearsal.
Uç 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 uç. Can da doldurdum. Şanslısın ha.
This is our moment.
Ya ya. Ölmem ölmem. Hayır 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 hayır.
Should have stayed in counting.
dokuz yüz doksan altı canım var. Kaç? Çok az canım kaldı.
I'm the real deal.
Öldüremezsiniz beni. Hop.
For my fans.
Ya. Bu sefer kaybettik ya.
Epic.
Ve sushi açıyoruz. Allah'ım hakkı üç bir. Hadi. Bonunki gelsin. Bo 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 bo. Ya. Tamam, sıkıntı yok. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve bye bye.